OK tuşuna basılı tutarak şifremizi giriyoruz. Şifremiz yetmiş dört elli ikidir. OK'leyip menü içerisine giriyoruz. Daha sonra aşağı ok tuşuyla input menüsüne girip sağ ok ile içerisine giriyoruz. T COM menüsü gelmektedir. Sağ ok ile menü içerisine giriyoruz. Bu değer kazan çalışma basıncımızın karşılığı gelen sıcaklık değeridir. Örneğin on bar basınçla çalışan bir kazanın sıcaklık değeri yüz seksen dört derecedir. Kazanınız kaç barda çalışıyor ise o değeri buraya girmelisiniz.
Input menüsü içerisine giriyoruz. Sağ ok, aşağı ok, T D S menüsü, sağ ok, sensör seçim yapmak için sağ ok. Burada C P on probe seçilmelidir. OK diyoruz. Purge menüsünün içine giriyoruz. Sağ ok. Daha sonra Duration menüsü gelmektedir. Sağ ok ile içerisine giriyoruz. Burada değerimizi belirledikten sonra OK diyoruz. Daha sonra interval menüsü sağ ok. Burada da değerimizi belirleyip OK'liyoruz. Sonra bir kere sol oka basıp bir üst menüye geçip iletkenlik setlerimizi belirlemek için S P menüsüne giriyoruz. Burada değerimizi belirledikten sonra OK'liyoruz. Daha sonra histeristik menüsü gelmektedir. Sağ ok ile içerisine giriyoruz. Burada değerimizi belirliyoruz ve OK'liyoruz. OK tuşuna basılı tutarak şifremizi giriyoruz. Şifremiz yetmiş dört elli ikidir. OK'leyip menü içerisine giriyoruz. Aşağı ok tuşu ile input menüsüne girip sağ ok ile içerisine giriyoruz. Aşağı ok ile T D S menüsüne girip sağ ok ile içerisine giriyoruz. Aşağı ok tuşunu kullanarak range menüsüne geliyoruz. Sağ ok ile içerisine giriyoruz. Buradan aşağı ve yukarı tuşlarını kullanarak okuma aralığını değiştirebilirsiniz. OK tuşuna basılı tutarak şifremizi giriyoruz. Şifremiz yetmiş dört elli ikidir.
OK deyip menü içerisine giriyoruz. Aşağı ok tuşunu kullanarak timer menüsüne geliyoruz. Sağ ok ile menü içerisine giriyoruz. Duration menüsü gelmektedir. Sağ ok ile içerisine giriyoruz. Bu menüde dip löf vanamızın açık kalma süresini belirliyoruz. Buradan aşağı ve yukarı ok tuşlarını kullanarak bu süreyi kendiniz belirleyebilirsiniz. OK deyip interval menüsüne gelip sağ ok ile içerisine giriyoruz. Bu menüde ise dip löf vanamızın kaç saatte bir açması gerektiğini belirliyoruz. Örneğin burada sekiz saatte bir açması gerektiğini belirlemişiz. Buradan yukarı ve aşağı ok tuşlarını ile kullanarak bu süreyi azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. OK diyoruz. Switch menüsüne giriyoruz. Dip löf vanamızın üzerinde bulunan switch box bağlantısını kullanıyorsanız buradaki seçenek feedback olması gerekir. Eğer kullanmıyorsanız none yapmalısınız. Aşağı ok tuşunu kullanarak kalibrasyon menüsüne geliyoruz. Ve sağ ok ile içerisine giriyoruz. Buraya kazan için içerisinden aldığımız numunenin iletkenlik değerini ölçerek çıkan değeri buraya giriyoruz. Örneğin kazan içinde aldığımız numunenin iletkenlik değeri iki bin yedi yüz çıkmış olsun. Buraya bu değeri girdikten sonra OK deyip kalibrasyon yapmasını sağlıyoruz.